Ben de çalışan bir bayandım. Aslında evliliğimin 7. senesindeyim ama bebeğime kendim bakmak istememden dolayı 5. Senemdeydi anne olduğumda. Çünkü bir başkasının çocuğuma bakma fikri bana çok ürkütücü geliyordu. Kendim büyütmek istiyordum. Kreş dönemine kadar en azından yanımda büyümesini tercih ettim.
Doruk'un alerjik sebebinden dolayı ben onunla evde kalmayı tercih ettim. Çünkü beslenmesine çok özen göstermemiz gerekiyor. Her gün takip etmemiz gerekiyor. Ne yedi, ne yemedi, vücudunda döküntü var mı, dışkısını kontrol etmemiz gerekiyor. Günlük içtiği su miktarı, tükettiği sıvı, içtiği çorbası, paketli gıdalardan uzak durması gerekiyor.
Şu anda bebeğimle birlikte büyüyoruz. Her anı, her dakikasının tadını birlikte çıkarıyoruz. Ben çalışan anne olma tercihimi bırakmış durumdayım şu an için. Birlikteyiz. Bundan da çok keyif alıyoruz her ikimiz için de. Çünkü anne yanında büyüyen bebek kendini daha güvende hissediyor. İlk mesela emme dönemi, uyuma dönemi her istediğinde anne yanında olduğu için huzurla büyüyor. Daha sakin bir çocuk oluyor. Ama tabii ki çalışma durumunda olan mecburi anneler de var. O zaman da bakıcı konforunu çok iyi sağlamaları gerekiyor. İlk 6 ay ve 3 yaşına kadar aynı kişinin bebeğe bakması gerekiyor ki bu oral dönemde bebek farklılık yaşamasın. Emerken, beslenirken aynı kişi tarafından destek verilmesi gerekiyor ki daha rahat atlatılsın annesiz büyüme dönemini diye düşünüyorum.
Bir de Doruk insanları çok sevdiği için herkesin kucağına gidiyor ve bu birazcık bizde ters tepki uyandırıyor. Şu şekilde herkes ona, aa dur sana şunu da vereyim, dur aa karnın acıkmıştır, aa yanımda bunu var bunu da vereyim dediği için sürekli gözetim altında olması gerekiyor Doruk'un. Yani her an herkes eline bir şeyler tutuşturabiliyor. O yüzden ben onunla kalmayı tercih ettim. Ama bu herkesin kişisel kararı. Benim evde kalma kararımda Doruk'un alerjik durumu etkili olmuş oldu.